Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ey inananlar!
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Sözleşmeleri yerine getirin. İhramlıyken avlanmayı helal saymamak üzere, size açıklanacak olanlar dışında kalan hayvanlar sizin için helal kılınmıştır.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
Hiç kuşkusuz Allah dilediğine hükmeder.
إن الله يحكم ما يريد.
Ey inananlar! Allah'ın simgelerine, haram aya, kurbanlığa, gerdanlıklara, Rablerinin lütuf ve rızasını arayarak Beyt-i Haram'a gelenlere saygısızlık etmeyin.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
İhramdan çıkınca avlanabilirsiniz. Mescid-i Haram'a girmenizi engellediler diye bir topluluğa olan kininiz saldırıya yol açmasın. O halde iyilik yapma, erdemli davranma ve takvalı olma konusunda birbirinizle
وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم.